فطار القصيد يحاكي الهوى، رياح السموم وكف الغيوم تنادي تنادي ألا من جلا. من البهو هبت رياح هباء، فطار القصيد يحاكي الهوى، رياح السموم وكف الغيوم تنادي تنادي ألا من جلا. رياح السموم وكف الغيوم تنادي تنادي.
Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Yani e, bu sualın bize e, derse gelmeden önce e, belə bir yani sual verdilər, belə bir sual yarandı. Yəni gerçəkdən də yəni bu məsələ bu sualda hoca ilə beraber, yəni hoca dediyimiz Süleyman Hoca, Əbu Zeyd Hoca ilə beraber yəni bu sualı dəyərləndirdik kendi aramızda. E, bu ikrah məsələsi haqqındadır. Ki gerçekten de vallahi alimler demişken elm belli bir zamana kadar insana oturmur. Elmin insana oturması mərhələnin intikalı şərtdir. Yəni e, tabakan an tabak. Yani mərhələ, havl və havl, zaman və zaman bu elm insana oturur. Mümkün değil. Yani insan bir şey ezberler, hafızı olur, lakin onu tam tamına hayatında tatbik edemez. Her şeyde yani bizim mənim bu gençlik, yani elmə yeni tam başladığımız dönemde hər bir alimdə, hər bir danışanda həmən səhv tuturduq. Şey, yox, sən bunu düzgün demədin, sən bunu səhv dedin, sən bu belə döydü, bu belə döydü. Ee, yəni bizim Şeyx Muhammed e, Məmun var idi, dörd məzhəb alimi idi. E, bir günlər o cümə namazına gələrkən, yəni gəldi, girdi cümə namazından ilk öncə iki, iki, üç sünnət qıldı əzandan sonra. Biz onun yaxınlaşıb şeyx dedik, hədə məsəbətə anə Rasulullah sizdən. Bu Allah Resulündə sabit deyil böyle bir şey. Bir dənə çöndü, baxdı, dedi, neçə hədis var dedi. Yani söyleyebilirsən bu Allah Resulündə nə qədər hədis sabit var, sahih olaraq, zayıf olaraq nə qədər hədis oxudun dedi. Və şu an kafanda nə qədər hədis əzbərdən var. Yəni biz bir iki elm tələbəsiydik, gerçəkdən məhcub olduq. Yəni o zamanlarda Ərba'in Nəbəvini, yəni qırx hədis əzbərləmək dönemindeydik. qırx tane hədis amma subhanallah, hədislərin elə İmam e, Əhmədin hədisini saysan var bəlli deyil. Yəni kifayət qədər hədis var. Yəni insan o elmdə bir şey haqq olaraq biz öyrənirik. Hemen başlayırıq onu nə eləməyə? Yəni insanları hani artıq yəni e, rədd etməyə. Amma halbuki o məsələ haqqında bir çox şeylər bilmirik yəni. Hətta alimlərin məqsədlərini bilmirik. Ben az önce alimlərin və şəri bəzi məqsədlərdən bahsettim.
Bu da ikrah kəlməsindən sadəcə kısa bir deyinti Allah nəsib eləyərsə onu deyəcəm. Dedik ki, biz bir dərsimizdə bizə su verilən sualı dedik ki, ikrahın, yəni dünya malını, malın, para, bizim bildiyimiz para, dünya malı, altın olsun, bizim bildiyimiz kağıt para olsun, araba olsun, ev olsun, eşeği olsun, at olsun, fark etmez, hepsi dünya malıdır. Bu dünya malının kendisi ikrah değildir. Bunu biz danışarken, yani insanların önüne çıxıb danışırıq. Yani bunu la ala tayin danışmırıq. Yani nereden geldi danışmırıq. Yani bildi bilmedi danışmırıq. Yani bizim bunu konuşmam, bunu konuşuyorsak yani din adına konuşuyoruz. Lakin elimde birçok müpteli olan insanlar var ki alimlerin sadece bazı yeni muasir, bazı kitap oradan bir kitap buradan bir okumakla meseleyi çözmeye çalışırlar. Lakin mesele öyle değildir. Biz dedik ki dünya malının kendisi ikrah değildir. Lakin dünya malının kendisine ikrah diyenler min babil istihsen ikrah demişlerdir. Tabi indi o adama sorursan min babil istihsen nedir? Adam belki de o sualı, o sözü yeni duyur. Ki min babil istihsen ne demektir? Dünya malı ikrahtır. Min babil istihsen alimler söylemişlerdir. Elm tələbəsinin ən böyük yanlışı nədir? Ben bunu size söyleyeyim. Bu kitabı alar. Okuyar. Burada bir alimin sadece o mesele hakkında görüşü var ki dünya malı ikrahtır. Ya da ikrah değildir. Onu buradan okuyar ve nakleder. Ya o meselenin münakışa eder. O doğru bir şey değil. Bu nedir? Sen bunu, o alim onun sibakında, siyakında neler neler konuşmuş, sonunda demiş ki dünya malı ikrahtır. Sonuncu sözünü nereden geldiğini labudu sen bilmen lazımdır. Bundan dolayı İmam Sarahsi, Hanefi alimlerinin bilirsiniz ki en büyük alimlerindendir. Mebsut kitabında e, zikretmektedir ki, genelde birçok İmam Şafii de aynı zamanda Şafii alimleri de ikrahın kendi zatında değildir, arızı yani dışarıdan bir dünya malı, yani dünya malı kendi zatında ikrah değildir belli başına. Lakin arızı bir sebepten dışarıdan bazı sebeplerden dolayı nedir? İkrahtır demişlerdir. Yani e, dünya malının kendisi değildir, onun senin elinden gitmesiyle, sen elinden gitmesiyle senin canının tehlikesi söz konusuysa o zaman o dünya malı ikrah söylemişlerdir. Mesela faradan bir misal vereceğim ki hatta o alimler onu söyler. Mesela e, Bizim her birimizin bildiği kimi Nahl suresindeki ayet Ammar bin Yasir hakkında etmiş, enmiştir. İcma ümmet var bunda. Ki Ammar bin Yasir'in annesini babasını öldürdüler gözünün önünde. Ammar bin Yasir dözmedi, değil mi? Kendisi artık ne yaptı? O küfür kelimesini Muhammed Aleyhisselam'ı inkar etti. Ağlayarak da Allah Resulü'nün yanına geldi. Allah Resulü dedi ki kalbini nasıl buldun? Dedi kalbim imanla dolup taşıyordu. Dedi o zaman onlar sana işkence etmeye devam ederlerse sen de aynı zamanda beni inkar etmeye devam et. Bunu da Nahl suresinin Allah subhanahu ayet nazil etti. O keslerde, o keslerde kalpleri mütmain imanla dolu olduktan sonra nedir? O onların küfür kelimesini söylemesinde onlara bir günah yoktur. Lakin kimler kalbiyle severek, isteyerek o küfür kelimesini söyleyerse ona Allah'ın büyük bir gazabı vardır. Yani onun geleceği yer cehennemdir. Onlar dünya malından dolayı ne yaptılar? O artık o kalbinde değil. yüz yedi nedir? Onların küfrü neydi? Dünya malını ahirete tercih ettiler. Dünya malını ahirete tercih ettiklerinden dolayı kafir oldular. Lakin burada alimler deyirlər ki, istihsan babından nasıl ki, mesela e, anne ve baba, ve benim oğlum, kızım diyelim. Bir insan örfen sorursan, getirdiler annendir, babandır, sensin. Tamam mı? Anneni babanı mı öldürelim yoksa seni mi? Tercih et. Biz ne söyleriz? Hiç akil olan söyler mi ki? Annemi babamı öldür de ben öldürme. Ağıl böyle bir şey söyler mi? Yani bizim bildiğimiz böyle bir şey bu varsa yani bu, bu insan insanlıktan, evlatlıktan məhrum olan bir insan olar yani. Ki ben niye öldürüyorsun? Ta yo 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 ya. Ben anne babam beni ben niye ölmem gerekiyor? Öldür onlar gelsin ya. Hayatta ben yaşayayım. Bari onlar biraz yaşadılar. Ben de onlar için en azından yaşayayım. Akıl bunu söyler. Ya da ki insanın evladı. Mesela annene söylesem ha, İmam Sarahsi, Allah sana rahmet eylesin İmam Sarahsi. Diyor ki bir anneye sorsalar seni ateşe atacak ya da evladını atacak. Anne diyor kendi evladını ateşe atar mı diyor. Kendini mi atar yoksa evladını mı atar? Kendini atar ya subhanallah, anne ya bu. Nerede gördünüz bir anne yani kendi evladını ateşe atsın? Hiçbir zaman mümkün değil. Yani şimdi bazıları, şimdi cahiller diyor ya ben bir tanesini gördüğüm çöpe atmıştı. Yani bu, yani biz dedik ki istisna hiçbir zaman da genelde bir kaydanı bozmaz. Yani normalde insanlar doğulur, iki başlı doğulur. Şimdi o demek diyor ki insan iki başlı doğulur. Yani insan normalde bir başlı doğulur. Yani istisna her bir şeyi değişmez yani. Bundan dolayı demişti ki alimlerimiz bir insanın annesini babasını gözünün önünde öldürüyorlarsa onlardan dolayı küfretmesi caizdir.
Ya da onun evladını öldürüyorlarsa kendisi evladından dolayı küfür etmesi caizdir. Niye demişlerdir? Min babıl istihsan, yani insana söyleseler ki seni mi dövüyorum yoksa anneni mi dövüyorum? Tabi insan diyer beni dövüyor. İşte bundan dolayı beni dövdükleri zaman ben küfür kelimesini söyleyebiliyor muyum? E biliyorum. Beni ölme, ölüme maruz kaldığım zaman ben küfür kelimesini söyleyebiliyor muyum? Evet biliyorum. Şeriat buna bana izin vermiştir. Değil mi? Eğer ben bunu edebiliyorsam annem ve babam evladım bana benim canımdan daha azizdir. O zaman demişler ki sana senden aziz olan insan için küfür kelimesi söyleme caizdir. Bu kadar basit. Ne demişlerdir? Min babıl istihsan. Yani istihsan gereği, yani bu iş bunu gerektiriyor. Bunun manası, tercümesi, anlamı budur demişlerdir. Aynı zamanda dünya malının ikrah olmasında da demişlerdi ki dünya malının kendisi değil. Yani bunu sen gelip bu günleri bir ciltli, iki ciltli fıkıhlarda bilmezsen, git Muğni'ni oku, git İmam Saraxsi'nin otuz ciltli fıkhını oku, git orada bulacaksın meseleleri. Git veyahut da İmam Şevkani'nin altı ciltli fıkhını oku ya da başkalarının. Sen git meselelerini geniş geniş kitaplara müracaat edin ya da her bir alimin bir yerden cımbızla ikrah hakkında kitabının sözünü götürüp bir yere yapıştırmak değil. O alim ikrah meselesi hakkında ne kadar danışırsa, ne kadar konuşmuşsa, yazmışsa hepsini toplayıp onun hakkında ondan sonra konuşman gerekiyor. Ondan dolayı biz diyoruz ki dünya malı insanın kendisine zarar gelecek kadar insanın elinden giderse onun ikrah altında olup olmamasında İslam alimlerimiz tartışmışlardır. İslam alimler tartışmışlardır. Kimisi demiştir ikrahtır, kimisi demiştir ikrah değildir. Dünya malı ne kadar giderse geçsin, lakin et tercih olan budur ki insanın kendi nefsinin böyük helak olacağı söz konusuysa onun dünya malı ikrahtır. Yani biz geçen derslerde misal verdik ki bir ilaç olsun, o ilacın senden alsalar, onunla sənin ölümün, hastalığın, sağlamlığın söz konusuysa sen o ilaçtan dolayı küfür kəliməni istəmən, işlətməyin, söyləməyin caizdir. Tabii ki bu bizim araştırdığımız acizane bir yani bir e, gücümüzə çatdığı neyse oydu. En doğrusu ise Allah Subhanahu teala bilir. Yani bu inşallah ki yani birinci meseledir.